Türk savunma sanayisi teknolojisiyle dünyada büyük yankı uyandırmaya devam ediyor. Şimdi de ilk yerli genel maksat helikopterini geliştiren Türk mühendisler Gökbey'in testlerini başarıyla tamamladı. Türkiye Cumhuriyeti ikinci yüzyılına daha yerli bir savunma sanayisiyle girerken Türk mühendislerin tasarladığı ve geliştirdiği gökbey helikopteri irtifa ve motor testlerini başarıyla tamamladı. Bu kapsamda geliştirilen yerli helikopter gökbey bulutların üzerinde tek motorla başarıyla test edildi. Konuya ilişkin Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi. Gökbey iki testi daha başarıyla tamamladı. yirmi bin fit yükseklikte uçuş gerçekleştirerek maksimum servis irtifasına ulaştı. Çift motorla gerçekleştirilen uçuşta tek motor testini de başarıyla geçti. T altı yüz yirmi beş Gökbey, Türkiye'de TUSAŞ tarafından geliştirilen orta sınıf genel amaçlı bir helikopterdir. iki bin on yılında geliştirilmeye başlandı ve ilk uçuşunu iki bin on sekiz yılında yaptı. Gökbey altı ton toplam kalkış ağırlığında on iki yolcu kapasitesine, saatte üç yüz altı kilometre azami sürat ve yirmi bin fit servis tavanına üç virgül sekiz saat havada kalkış süresine sahip. Harici yakıt tankıyla beş saat havada kalabiliyor ve azami dokuz yüz kırk sekiz kilometre menzile ulaşabiliyor. Gökbey, Türkiye'nin savunma sanayinde önemli bir kilometre taşı. Çeşitli görevlerde kullanılabilen çok yönlü bir helikopter. Taşıma, V I P, kargo, hava ambulansı, arama kurtarma ve kıyı ötesi taşıma görevleri için kullanılabilir. Zorlu iklim ve coğrafyalarda bile güvenilir bir şekilde uçabilecek şekilde tasarlandı. Türkiye'nin kendi helikopterini geliştirme ve üretme kabiliyetini gözler önüne seren Türk mühendisler Gökbey'i geliştirerek Türkiye'nin ihracat potansiyelini de artırması bekleniyor.